Tamamen ücretsizdir. Vur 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 vur. Ya alsana abicim ya. Allah belanı vermeye ya. Daha hala almamış ya. Daha hala silah almamış ya. Lan nereye gittin sen? Lan ben adamı aldım.
Ömer abi, yukarıdaki adamın canı çok az ya.
Abi aldım ben, adam nereye gitti? Adam adam. Lan adam nereye gitti? Aa vallahi aldılar benim kili.